Epic victory!
Aa, kazandık.
Allah'ım.
The right heroes could make all the difference.
Difference. Karakterimi seçen OE'dir.
Dur ya.
And kick butt.
Üstümü değişeyim ya.
Gerçek hayat karakter mi?
Karakterin ya. Ya beyaz yüzsüzden sıkıldım.
Gerçek hayattaki yansıtıyor işte.
<laughs>
Komik mi?
Allah. Ay vallahi. Seninki de herhalde oynamaya yazsa hep ikinci planlardasın.
Komik mi?
Aslında burada tebeşir çok iyi gider de ben hep bunlar oynayacağım diye kendime şey yaptım.
Green, and it makes me sad when people don't listen.
Ama Moonlight da Moonlight bu arada yani.
Abi MVP MVP. Neyse tebeşir almışlar zaten ya.
Farkında mısın? Biz tebeşir almayınca tebeşir MVP olamıyor.
Ben yani bilemiyorum. Bilemiyorum.
Ben
Dur lan şimdi MVP bu olacak.
olamam.
Battle starts in 5, 4, 3,
Abi de senin yerine geçmiş ha.
Ama herkes böyle oynuyor çünkü.
1.
Gerideki ama yanlış yere kuruldu.
The bad guys. Better stop that vehicle.
Ya onlarda da aynı karakter var ya benim.
Bunlar çıkmıyor ki yerinden. Oğlum nasıl ilerliyor bu o zaman?
Geldiler abi, geldiler.
Time for some.
Lan dedim bu nasıl ilerliyor o zaman ya?
Bu arada karşıda da Moonlight var he.
Little spiders pack a punch.
Aha.
Bir sincap kız bir Moonlight.
Aa, kilimi çaldı.
Çıkacak mısınız kanka dışarı? Hava çok güzel. Aa, bana da sincap şey geldi. Benim şeyimi bana mı kullanıyorsun ha? Sen o
Şu an takım hemen hemen aynı bu arada. Yok hemen hemen değilmiş tamam.
bir senden var bir benden var işte.
You stop them in their tracks.
Bir de o robottan var bende.
Can veren.
These spiders are cute, but deadly.
Aa ne kadar alıp.
<laughs> Videosu yatırdılar abi. Arkadan geldi Moonlight. Aa, sen öldün.
Gitmemem gereken bir yere gittiğim için
Bu arada arabanın yanında ölmedin mi sen oğlum?
işte biraz ileri gittim. Biraz ileri gitmeseydim sıkıntı yoktu.
Gel kanka.
Where do you think you're going?
Bu arada bunları alırız. Salakça oynamazsak.
They don't look
Aa! Biri beni bağladı.
This bears restoring.
Şey o robot var ya.
Sincaplar da öldürdü beni ya. Zıplıyordum ne güzel.
Ben de onu öldürdüm.
Bounding back action.
Ben de onu öldürdüm, rahat ol.
Sincap kızı mı? Vurdum.
Hı hı.
Adamsın. Hızlı karşılaşmada acaba aynı anda bassak rakip olabilir miyiz?
Hello, happy to chip in. Mine's in place.
Hadi alırsınız şunu artık.
Nerede ki göremiyorum.
Ana. Ana.
Stampede!
Aldım. Bir şey aldım ama.
Oğlum nasıl Mahir MVP ya? Üf.
Pardon. Bak sen sus kanka. Allah rızası için sus. Şom ağzı kıskanç şerefsiz.
Tamam hadi susuyorum.
Abi can can.
Sustum.
Yukarıdaki. Ev.
Heyecan, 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 canı canı, heyecan, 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 canı canı, heyecan, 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 canı canı.
Hadi aldın. Ya abi sincaplarla kuşattım onu. Niye almıyorsunuz?
Time for some fireworks.
Lan nereden vuruyor bu beni?
Bilmiyorum.
My life.
He, ulan.
Seni şakacı. Yaptın yine rutin şakacı.
Sen de şakacı. Yaptın yine rutin şakanı.
Abi Türkiye'de Marvel'ı oynayan bir tek Rams mı ya?
There's still a chance to stop them.
Selamünaleyküm, ben geldim. Abi ben olunca nasıl ekipleri dağılıyor ama? Ağlayın.
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
Neyse ultimi kullanabildim.
Salın beni. Sal beni kanka. Sal beni.
Mine's in place.
Salmayacağım. Salmayacağım ki.
Evet. Emre yine şom ağzını açtı, kötü oynamaya başladı.
Aa sustum. Sen de hemen bir şey bahane buluyorsun. Bir şey de demedim ha.
Ya sen işte. Ben sana MVP olunca diyor muyum MVP oldum diye?
Aa. Çünkü
<laughs> Türkçe konuşmak istiyorum. Alo.
olsa da olmasa da her türlü MVP'yim ya. Şey yapmıyorum.
Sinirleniyorum.
kanka.
Bak çıkacağım.
Sinirleniyorum.
Bak Alt F4 atacağım.
Alırım hadi, hadi tavşanlarım, sincaplarım alın. Ya bir tane bile kill almadım ya. Aa, aldılar.
Oo! Ölürken aldım lan adamı. <laughs> Tabii yere düşerken bir tane attım, o ara düştü. Bak.
Ben öldükten sonra bu arada sincaplarım çalışıyormuş hala. Onu fark ettim.
İşte belki de çalıştı, şey oldu. Benim sincapım yok ki böyle. Benim babamın sincapları, sincap fabrikası var.
There's still a chance to stop them.
Ne yapıyorsun sen? Bir de gülüyor.
Hadi hadi adamlar geldi geldi.
Geldiler abi geldi.
Ulti yok, ulti yok mu senin ya?
Ultim olsa burayı darmadağın etmiştim de.
Yani sana güveniyoruz.
Canlarını azaltıyorum. Alın işte daha daha. Benden bu kadar.
Here I come again.
Ya saçmalama.
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
Adamlar sürekli checkpoint alıyor.
Only one of us gets to play with Khonshu's toys.
Yeni doğma yerleri var. Arkayı ben koruyorum. Siz şey yapın. Ya bu nereden geldi ya? Oğlum bu ne, ultiler havada uçuyor. Ne oldu? Korku kaçtın mı?
Al artık onu, alırsın, alırsın.
Amına koyayım can.
Last one, Lordship Stampede. Get ready. Here come the bad guys. Time for I appreciate you.
Ha. İşte ağacı kendi kökü öldürür. Anladın mı? Anladın mı? Balta öldürür. Bu da benim kendi karakterim böyle öldürüyor. Moon Knight'ı öldüm. Bu da böyle bir laf geçti. <laughs> MVP'dim. Sonra MVP'liğimi bu pis adam aldı.
I touch it.
Alırsın, alırsın, alırsın. Aynen öyle.
Abi canım çok fazla gidiyor benim ya. Hadi. Şu arabanın yanında durun. Al sana. Of, MVP'yim, inanamıyorum.
Dur, alacağım onu.
10 kilo almışım.
Tamam lan sus. Nazar değecek sonra bana suç atacaksın.
Ben kendime söyleyeyim ya. Bırak.
Yet.
Sonra olmasam da olur ya.
Only 60 seconds left.
Hadi alın bak artık gerçekten. Kusacağım he. Adamlar kapımızın dibinde ya. Bizi niye uzakta doğuruyor?
Doğuruyor.
Geldiler abi, geldiler. Ben de geldim. Sen yine geldin. Sen yine geldin. Hadi bakalım dağılın şimdi. Arabayı götürür müsünüz? Oğlum adamlar hemen doğup nasıl gelebiliyor?
Adamların şeyi kapısı karşıda çünkü.
Aa, kazandık.
Oğlum bizim MVP kim lan? Aa!
Aa! MVP! Sonunda ya.
Allah'a şükür sonunda. Allah'ıma şükür ya Rabbim.
23 kill.
Allah'ıma şükür.
En güzel anlarımı izlemek istiyorum.
Bir kill daha bak. Bir kill daha alsaydı seni geçiyordum. Ama almadım.
Hasarıma bak, 17.000. Hemen kendimi izlemek istiyorum en güzel anıma.
Bakalım. Allah'ım şükürler olsun. Artık oyunu bırakabiliriz.
Bak bak. Şeyinden kalktım ya. O senin karakterini oynayan. Ona yakalanmadıktan sonra yardırdım bak. 5 oyunculuk knockout. Bekle. Ona geriden bak izle. İzle şimdi. Sincap kıza bak. Sincap kıza. Ağla.
Ama onu da sen çalmışsın ha. Ben aldım onu.
İzle şimdi bak. Bak.
Hırsız ya. Bak bak.
Bak izle. Aa, buna yanlış vurmuşum ben. Neyse. Olur öyle.
Bak.
Bak 10 oyunculuk knockout. Bak izle şimdi. Sincap'a bak.
Bitti bu kadar herhalde. Aynen bu kadar.
Sincap'ı iki kere almanın verdiği gurur. Benim sayemde kazandık bu arada. Teşekkür ederim yine.
<laughs>
Baksana beyinlere bak, havada uçuyor. Hadi izle.
Hak ettim moruk bu turu. 9 kill'le geldim. En sonunculuktan.
Şükür sonunda seni MVP yapabildik.
Sen mi yaptın? Bir de
Evet.
Pick your hero.
şey yapıyor ya.
Or villain. I'm not judging.
Bu arada ben olmuştum daha önce de Emre hiç görmemişti.
Eat nuts and kick butt.
Yayındakiler görmemişti. İyi oldu bu video.